Merhaba arkadaşlar. Ben ByProYuz kanalından İlker. Bugün yine bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün elimde Trust GXT 166 Gaming Laser Mouse bulunmaktadır. Ürünü kısaca özelliklerini anlatacak olursak 18 adet ayarlanabilir tuşları, 16.400 ayarlanabilir DPI, 5 adet oyun profili, düğme ve makroların programlanması için gelişmiş yazılım, ayarlanabilir ağırlık, tanesi 2 gramdan 8 adet 16 gram toplam ağırlığı bulunmaktadır. Ayarlanabilir LED aydınlatma, ve örgülü kablosu. Ürün kaliteli ve kablosu kesinlikle kalitelidir arkadaşlar. Şöyle ağırlığını takalım. Kapanmamaya ısrar etti. Ve gelelim makro programına. Programın linkini ben açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. Burada arkadaşlar mouse'un butonlarını ayarlıyoruz. Dediğim gibi 18 tane ayarlanabilir butonu vardı. Burada ayarlanabilir DPI. Sarı arkadaşlar 1000, yeşil 2000, mavi 4000, pembe 8200, kırmızı ise 16400 DPI. 16400 DPI çok hızlı olduğundan benim için 4000 idealdir arkadaşlar. Ve herkesin beklediği aydınlatma bölümü. Buradan arkadaşlar gördüğünüz bura ve burayın rengini değiştirebiliyoruz. Koyu maviyi seçiyorum. Genelde mavi seviyorum. Koyu mavi. Dediğim gibi arkadaşlar 5 adet oyuncu seçeneği vardır. Şu an DPI yüksek bayağı.
Arkadaşlar bunun sitesinden oynadığınız oyunların ayarlarını da alabiliyorsunuz. Ben yine açıklama kısmında vereceğim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İyi günler.